Sadece bir kere daha boynumdayız sayılı yerlerinden. En uzun boynum bu senin. Dayanmaya ya da umudu kesmemeye. Lalilden dünyaya doğru giden bir tramvaydayız. <laughs> Birden nasıl oluyor sen yüreğimi elliyorsun. Ama nasıl oluyor? Sen yüreğime eller ellemez sevişmek bir kere daha yürürlüğe giriyor bütün kara parçalarında. Afrika dahil. Kesinlikle düşünmeyi iyi biliyorsun. Eksik olma. Yatakta yatmayı bildiğin kadar. Sayın Tanrı'ya kalırsa seninle yatmak günah. Daha neler. Boşunaymış gibi bunca uzamış saçlarının. Ben böyle canlı saçları görmedim ömrümde. Her içinde ayrı bir kalp çarpıyor bütün kara parçaları için. Afrika dahil. Senin bir havan var beni asıl saran o. Onunla daha bir değere biniyor soluk almak. Sabahları acıktığı için aklı. Gününü kazanıp kurtardı diye güzel birçok çiçek adları gibi güzel en tanınmış kırmızılarla açan bütün kara parçalarında Afrika dahil birlikte mısralar düşünüyoruz. Ama iyi ama kötü. Boynun diyorum. Boynunu benim kadar kimse değerlendiremez. Bir mısra daha söylesek sanki her şey düzelecek. İki adım daha atmıyoruz, bizi tutuyorlar. Böylece bizi bir kere daha kurşuna diziyorlar. Zaten bizi her gün sabahtan akşama kadar kurşuna diziyorlar bütün kara parçalarında. Afrika dahil. Burada senin cesaretinden laf açmanın tam da sırası. caddelerde hürlüğün şarkısına katılırken ki padişah gibi cesaretti o. Aklıma kadeh tutuşların geliyor. Çiçek pasajında akşamüstleri. Asıl yoksulluk ondan sonra başlıyor, bütün Kara Parçalarında, Afrika hariç değil.